Sevgi, sevgiyi getirir. En katı kalpli insanda dahi sevginin mutlaka çözücü etkisi olur. Her iki tarafta da karşılıklı kalplerde sevgi kılan Allah'tır. Sürekli olumlu ve pozitif, anlayışlı, sevgi dolu tavırı olan bir insan, sabırlı tavrına karşılık yaptıklarının meyvesini mutlaka bir yerden sonra toplamaya başlar. En katı insan dahi bir yerden sonra mutlaka çözülür. Kalbinde yumuşama olur. Devamlı olgun, anlayışlı bir tavır karşısında kendi gösterdiği olumsuz, sevgisiz ve aksi tavrından utanıp geri adım atar. Sevgi, ciddiyetle son nefesine kadar insanın yaşayacağı, iman gibi asla kaybetmeyeceği emek verilmesi gereken bir konudur. Sevgi için sürekli akıl kullanılır. Devamlı sevgiyi besleyen detaylar düşünülerek geliştirilir. Çünkü dinin özü sevgidir. Dünyanın anlamı sevgidir. Bir Müslümanın dünyada başlıca sorumlu olduğu konulardan bir tanesidir sevgi. İmanın, ibadetlerinin yaşamasının amacı zaten sevgidir. Aksi bir durumda, yani sevginin olmadığı, hoşgörünün olmadığı, sıcaklığın olmadığı bir ortamda ise çatışma çatışmayı getirir. Herkes nefis sahibidir. Nefis terbiye edilmez, nefse emir verilip güzel olan zorla yaptırılmazsa, nefis Allah'ın ayette bildirildiği gibi var gücüyle kötülüğü emreder. Bir insanın kötü bir tavır, kötü bir mimik, hoşnutsuz, negatif bir tavır gösteren insana güzellikle karşılık vermesi kolay değildir. Bu bir zorluktur, irade kullanılır. İşte bunu insan Allah sevgisiyle, Allah korkusuyla, Allah'a duyduğu derin saygıyla yapar. Ancak imanla güç getirir. Yoksa iman olmadan, Allah sevgisi olmadan gücü kırılır. Hepsinin özü, temeli, besini Allah sevgisidir, imandır, Allah aşkıdır.